Sevgili aslanlar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım. Bakalım sizlerle birlikte attı mübarek kılıç beşlisi. Onu da yorumlayacağız. Ego savaşları, kibir, sadece o an galip gelebilmek adına söylenen sözler ve beraberinde gelen pişmanlık. Galibiyetin ve mağlubiyetin olmadığı bir savaş, karşılıklı böyle bir enerji. Destenin altında da asılan adam. İlişki askıya alınmış, bir şeyler atıl bırakılmış. Etrafınızda bir sürü şey oluyor, dönüyor ama bu ilişki için artık hani daha fazla ne yapabilirim, elimden ne gelebilir deyip böyle biraz basiretiniz bağlanmış olabilir karşılıklı olarak. İnanç konuları. Şimdi canlar, sizin bakışınıza baktığımda duygularınıza diyorsunuz ki bu adam, bu kadın öyle bir şey yaptı ki benim hayatımda bir deprem etkisi oldu. Ayağımın altından zemin kaydı, güvenimi sarstı. Büyük bir yıkımın, büyük bir aydınlanmanın bu kişi tarafından size ilişki içerisinde yaşatıldığı ve bir şeylerin sizin cephenizden duygusal olarak bittiği, yıkıldığı bir dönemdesiniz. Yani ben ona güvenmek isterken bu adam ya da bu kadın beni ne hale soktu? Yani duygusal olarak çok büyük bir yıkım sizin cephenizde yaşanmış. Karşı taraf bunu size yaşatmış. Onun duygularına baktığımda da siz onun açısından gayet ayakları yere basan, ne istediğini bilen, işinde, gücünde, sevdiği insanlar için elinden gelen bütün kaynakları önüne serebilecek, maddi anlamda da kendine yetebilen, kendi içinde bir saygınlığı olan, etrafı tarafından otoritesi tanınan, beklemeyi bilen, sabırlı bir karakter olarak görünüyorsunuz. Siz böyleyken karşı taraf sizin tam tersiniz pekala olabilir. O hala size çok güveniyor. Ama sizin ona olan güveniniz paramparça olmuş. Buradaki sıkıntı böyle maalesef. Düşüncelere baktığımda sizin düşünceleriniz böyle herkesten, her şeyden soğumuş, izole olmuş, duyguları, hisleri etrafınızda sizi düşünen, seven insanların ya da sistemin size uzattığı eli dahi görmeyecek bir halde kenarınıza çekilmiş ve bir bezginlik enerjisi içerisindesiniz. Hani kimsenin yardımını, desteğini istemiyorum. Bu insanlar hep böyle, hep arkamdan iş çevirdiler. Duygusal olarak bana ihanet ettiler. İyilik yapacağım diye gelirsiniz, siz de beni arkamdan vurursunuz, bıçaklarsınız gibi bir enerji var.
Yani burada kendi kendinizi biraz hüzünlere boğmak, dalgalı bir ruh hali söz konusu. Karşı tarafın düşüncelerine baktığında bu adam ya da bu kadın inanılmaz bir şekilde size her ne yaşattıysa buna rağmen ben senin yanında kendimi tamamlanmış hissediyordum diyor. Maddi, manevi, duygusal her manada. Yani sanki onun illa aranızda bir aktin ya da imzanın olmasına da gerek yok. Ruhsal ve duygusal olarak eşi olmuşsunuz zaten. Ben senin yanındayken kendimi o kadar tamamlanmış, o kadar ben gibi hissettim ki her konuda bu kişiyi desteklemişsiniz. Attığı adımlar, gelecek planları, yani bir insanın özellikle karşınızdaki figür erkekse egosunun okşanması, geleceğe dair bir kadın tarafından yönlendirilmesi ve arkasında bir kadının olduğunu bilmesi çok önemlidir. Karşınızdaki kişi de bu şekilde düşünüyor. Yani size aslında bir ruh eşi gibi görüyor. Aksiyonlara, hareketlere baktığımda neler neler olabilir dediğimde siz artık hani o yıkılmışlık hissinden yavaş yavaş çıkacağınız gözüküyor. O ataleti bir kenara bırakıp kendi içinizde bir dengeye, bir uyuma, bir huzura, mutluluğa, kendi kendine yetme hissine tekrar burada otomatik olarak dönüyorsunuz. Ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Terapi almanız gerekiyorsa, imkanınız varsa terapi alın. Etrafınızdaki insanlarla gezin, tozun, eğlenin, sosyalleşin. Yani siz kendinizi iyileştirirken karşınızdaki insan hiçbir şey yokmuş gibi hareket ediyordu ama şimdi sizin ondan 1-0 önde olduğunuz, mevcut yası zaten tuttuğunuz gözüküyor. Bu yası siz tuttunuz ama karşınızdaki insanın yası daha yeni başlıyor. Bakın. Başta siz bittiniz, yıkıldınız. Şimdi o bitti, yıkıldı. Aksiyonlarda. Ama netice itibariyle baktığımda aşk kazanacak. İlahi bir sevginin, ilahi bir aşkın her şeye rağmen yeniden filizlenecek, aniden başlayacak olan bir sevginin işaretçisidir. Sizin barışabilme ihtimaliniz çok çok yüksek canlarım. Haberiniz olsun. Çünkü burada Paradise kartı da gelmiş. Bu mutluluğu, birlikte olmanın keyfini çıkarmayı, yan yana olmayı, aşkı, sevgiyi birbirinize bir şekilde iletebilmeyi işaret eder. Ve sizin hani ilişkiniz böyle biraz hani şurada bir yabancılık teması da sezinledim. Farklı bir kültür, farklı bir gelenek, farklı bir dini inanç hepsini işaret eder. Bunlardan dolayı mı uyuşamadınız ya da bir geleceğinizin olmadığını düşündünüz? İnanç konuları diyor. Çünkü aşk hayatın dini yetiştirilme tarzın ve spiritüel yolculuğundan etkileniyor. Birbirinize çok uygun olmadığınız ya da ailelerinizin bu durumu kabullenmeyeceğini düşünüp birden ayrılmış da olabilirsiniz. Ama bu tamamen çözülecek bir sorun gibi gözüküyor şu an itibariyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.